Herkese selam arkadaşlar. TÜRBE DELİSİ kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Selamsız Baba Türbesi ilgili videoyu paylaşacağım. Türbe Üsküdar Selami Ali Mahallesi Gazi Caddesi üzerindedir. Hepinize iyi seyirler dilerim. 1842'de Sultan Abdülaziz tarafından yaptırılan Çinili Karakolu'nun karşısında yer alan bu türbe, Mehmet Nermin Haska'nın ifade ettiğine göre 1866 yılında vefat eden Hadice Hanım'a aittir. Hatice Hanım'a ait doğum tarihi, ölüm tarihi ve hayatıyla ilgili detaylı bir bilgi bulunamamıştır. Fakat halk arasında Selamsız Baba Türbesi olarak dilden dile söylenmiş ve günümüze kadar böylece gelmiştir. Kabirde ayak ve baş taşı olarak az işlenmiş dikdörtgen blok taşları bulunmaktadır. Taşlarda herhangi bir yazı mevcut değildir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.